Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Fox'un yeni dizisi El Kızı'ndan bahsedeceğiz arkadaşlar. Fox arka arkaya bomba gibi diziler yapmaya başladı. Bu bombalardan bir tanesi de El Kızı oldu. Gerçekten fragmanı izler izlemez herkesin merak ettiği, acaba hikayesi ne olacak diye araştırdığı bir dizi olmuş. Ben de bu dizi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bu dizi Orhan Kemal'in El Kızı adlı kitabından uyarlandı arkadaşlar. Daha doğrusu bu kitabın devamı olacak. Aslında bu kitabı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında galiba, yanlış söylemeyeyim ama yıllardır aram çok fazla iyi olmadığı için sanırım bin dokuz yüz seksen dokuz yılıydı. yedi sekiz bölümlük bir dizi şeklinde aslında bu kitabı uyarlamışlardı. iki bin yirmi bir yılında ise o dizinin, o kitabın devamı, yani kızları Ezo'nun yaşadığı hayatı ve sonunda finalde neler olacak bunlardan bahsedeceğim. Sevda Erginci Ezo karakteriyle, İsmail Ege Şaşmaz ise Harun karakteriyle başrolü oynayacaklar arkadaşlar. Tabii bunların yanında Fikret Kuşkan, Perihan Savaş gibi çok güzel dev isimler de var. Ve Perihan Savaş da o bahsettiğim dizide oynamıştı arkadaşlar. El Kızı dizisinde oynamıştı ve şimdi de iki bin yirmi bir yapımı yeni versiyonunda farklı bir karakterle karşımıza çıkacak. Ezo'nun babaannesi Zeliha'nın da kayınvalidesi olarak karşımıza çıkacak. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bu arada dizideki isimleriyle birlikte söyleyeceğim. Çünkü kitaptaki isimler farklıydı. Zeliha Hanım küçük yaşta hem annesini hem babasını kaybetmiş. Öksüz büyümüş, teyzesinin yanında birazcık saf, insanlara çok çabuk güveniyor ve teyzesiyle yaşamış olmanın verdiği durumla da itaatkar olma duygusunu öğrenmiş bir genç kızdır. Komşuları Mazhar Zeliha'yı görür görmez ondan çok fazla etkilenir ve onun ağzından girer, burnundan çıkar, onu evlenmeye ikna eder. Daha doğrusu teyzesi Zeliha'ya olan duygularını öğrendikten sonra Zeliha'yı evden atar ve Zeliha da Resul Bey ile evlenmek zorunda kalır. Evlendikten sonra neler olur? Çok fettan bir kaynananın eline düşer arkadaşlar. Tabii ki de Perihan Savaş'tan bahsediyorum. Perihan Savaş, Cavidan karakteriyle Ezo'nun babaannesi ve Zeliha'nın da kayınvalidesi olarak karşımıza çıkacak. Cavidan Hanım kendi hoppalığını örtmek istercesine Zeliha'ya baskı yapar. Hiçbir şekilde oğlunun yanına yaklaşmasına, yakınlaşmalarına izin vermez. Sürekli Zeliha'nın üzerindedir yani gözü ve sürekli böyle e, Zeliha'ya kan kusturur. Hatta ismiyle dahi hitap etmesine izin vermez. Hep Resul Bey diye böyle bir hitapta bulunur. Yani hep aralarında böyle bir mesafe vardır. Yani kayınvalidesinin baskılarından dolayı da kocasına yaklaşamaz.
Hep böyle kayınvalidesinin o ayıp telkinine kanar arkadaşlar. Zaten Cavidan Hanım'ın da en büyük kozu Zeliha'nın saf ve her şeye çok çabuk inanan bir genç kız olmasıdır. O yüzden Zeliha'yı elinde oyuncak eder. Cavidan Hanım'ın tek derdi Zeliha'nın evden gitmesi. Çünkü Zeliha'nın oğluna yakıştığını düşünmüyor arkadaşlar. Oğlunun hep daha iyilerine, daha güzellerine layık olduğunu düşünüyor ve yanına yakıştırmıyor. Ve her gittiği yerde gelininin dedikodusunu yapar arkadaşlar. Aslında Ezo'yu da her gittiği yere taşır. Aslında Ezo ile ilgili bir problemi yok. Sadece en büyük problemi Ezo'nun annesiyle. Tabii Ezo bunları küçük yaştan beri annesinin itilip kakılmasını, annesi hakkında kötü sözleri duyarak büyür ve psikolojisi de alt üst olur. Peki Cavidan Hanım'ın hikayesi nedir? Bu fettan kayınvalidenin hikayesi ise şöyle arkadaşlar. Cavidan Hanım gençliğinde büyük köşklerde hizmetçilik yapmış ve o köşklerde bulunan evin beyleriyle de gönül ilişkisi yaşamış. Daha sonra birisiyle evlendiriliyor ama ondan ayrılıyor. Resul'ün babasıyla tanışıyorlar. Babası da subaymış. Daha sonra uzaklara kaçarak evleniyorlar ama Resul'ün babası şehit düşünce de oğluyla birlikte eski eşinin yanına gidiyor ve kabul görüyor. Şimdiye gelecek olursak o fettan kaynana Cavidan Hanım istediğine ulaşıyor. Resul eşinden ilgi, sevgi görmeyince, yakınlık görmeyince Zeliha'dan umudunu kaybediyor arkadaşlar. Ve bir barda bir kadınla tanışıyor. Tabi dizide belki barda olmaz, farklı bir yerde olur ama e, kitapta ve dizide bir barda bir hanımefendiyle tanışıyor. Hanımefendinin geçmişi çok güzel, çok normal değil. Ama her ne olursa olsun Resul bu kadınla evlenmek istiyor. Kayınvalide Cavidan Hanım ise bu evliliğe onay veriyor. Çünkü diyor ki işte diyor benim oğlumun yanına yakışan bir hanımefendi buldum. Geçmiş hiç önemli değil. Kadın güzel, benim oğlumun yanına da yakışıyor ve evliliğe de onay veriyor. Ama bu kadın Zeliha'nın tam tersi. Zeliha'yı mumla aratacak derecede bir kadın. Öyle söyleyeyim size. Cavidan Hanım'ın hayatını alt üst ediyor. Bunu söylerken aklıma bir şey geldi. Bir tane küçücük bir hikaye anlatacağım arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur ama duymayanlarınız varsa. Tam da bu konuyla ilgili, tam da Cavidan'ın düşünceleriyle ilgili küçücük bir hikaye anlatacağım. Bir gün bir adamı bir gül bahçesine koyuyorlar ve diyorlar ki bu bahçeden sadece tek bir gül alabilirsin. O da en güzeli. En güzelini alıp getirmen lazım bize diyorlar. Ama diyorlar ilerledikten sonra gerideki güllerden alamazsın. Hep önünden alman lazım ve en güzel gülü bulup bize getirmen lazım. Adam bahçeye giriyor. İşte ilk girdiğinde çok güzel bir gül görüyor. Diyor ki ileride daha güzelleri vardır. Biraz daha ilerliyor, daha güzel bir gül görüyor. Diyor ki tamam diyor, ileride daha güzelleri vardır. Böyle diye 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 bahçenin sonuna geliyor ve solmuş bitmiş bir gül kalıyor eline. Geriye dönüp de o güzel gülleri de alamayacağına göre o gülü kopartıp götürmek zorunda kalıyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Cavidan Hanım daha güzelini, daha iyisini, daha mükemmelini Bulacak umuduyla yeni gelinini kabul ediyor ama o da solmuş bir gül, onun hayatını mahvedecek bir kadın oluyor. Cavidan öyle fettan bir kadın ki gerçekten bunları hak ettiğini düşünüyorum ve e, çok da fazla üzülmemiştim o sahneleri izlerken. Her neyse, şimdi biz şimdiki zamana gelelim. E, dizide fragmanda gördüğümüz kadarıyla Resul Bey o kadınla evleniyor. Evlenme e, kına sahnesiydi galiba ya da düğün sahnesi, tam emin değilim. O sahneyi göstermişlerdi. Resul Bey o kadınla evlendikten sonra Cavidan'ın hayatı gerçekten tam tersine dönecek. Çünkü Cavidan'ın tek derdi Ezo'nun annesini evden göndermekti. Hem oğlu hem de torununun kendisine kalmasını istiyordu. Birazcık ona ulaşmış olacak ama karşısına gelen yeni gelin onu gerçekten hayattan bezdirecek. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, dizide orijinalinde Resul'ün ve Zeliha'nın e, Haldun adında bir oğlu oluyor ama dizide Ezo'yu göreceğiz. Şimdi şöyle farklılıklar olacak. Aslında dizi eski zamanda çekilmiş olan dizi ve Orhan Kemal'in kitabında anlatmış olduğu hikayede çok acıklı bir hikaye vardı. Ama biz bu dizide o eski hayatın, o acıklı hayatın intikamını almaya soyunmuş olan cesur bir genç kızın hikayesini anlatacak. Her türlü zorluğa göğüs germiş, annesinin intikamını almaya soyunmuş bir kızın hikayesini izleyeceğiz. Bakalım bu iki el kızının hikayesi nerede kesişip nerede birleşecek? Bunu da senaryonun gücüyle göreceğiz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Dizide Ezo'nun annesini ölmüş olarak göstermişlerdi. Ama kitapta ve orijinal dizide Ezo'nun annesi ölmemiş arkadaşlar. Kayınvalidesinin ve eşinin zoruyla İstanbul'a gönderiliyor. Ama hiçbir zaman Ezo'yla, yani aslında oğlu Haldun'la karşılaşmıyor. Bence dizide farklılıklar yapacaklar. Bence annesini ve Ezo'yu karşılaştıracaklar diye düşünüyorum. Sedef Avcı'yı sadece böyle hayali olarak göstereceklerini zannetmiyorum. Bence annesi ve Ezo dizide karşılaşacak. Ama orijinalinde Ezo başarılı bir doktor oluyor. Bir gece bir kadın cesedi buluyorlar ve onu işe çağırıyorlar. Orada işte annesiyle acı bir tesadüf sonucunda karşılaşıyor. Yani kitapta Ezo'nun elinde sadece acılarla dolu bir hayat hikayesi kalıyor. Annesiyle hiçbir zaman karşılaşmıyor o acı karşılaşmanın dışında. Ezo ve Harun arasında da bir şeyler olacağını düşünüyorum. Harun'un sonradan Ezo'ya aşık olacağını düşünüyorum. Çünkü Harun Ezo'ya çok böyle saf duygularla, iyi duygularla yaklaşmıyor. Ama ilerleyen bölümlerde Harun Ezo'ya kesinlikle aşık olacak. Hem kitap hem dizi gerçekten çok çok acıklıydı. Ama biz bu dizide o acıklı hikayeden çıkıp o acılı hayatı yaşamış annesinin intikamını alan Ezo'nun güçlü hayat hikayesini izleyeceğiz. İçinde aşk, dram, entrika her şey olacak anladığım kadarıyla. Umarım güzel olur, umarım reytingi bol olur. Benim bu diziyle ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım merakınızı az da olsa giderebilmişimdir. Umarım videomu sevmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.